Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli maaş farkları 2025 ne zaman yatacak? Emekli maaş farkı ödeme tarihleri henüz Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından duyurulmadı. En düşük emekli maaşına ilişkin yasal düzenleme bu hafta yetişmediğinden resmi gazetede yayımlanmadı. Maaş ödemelerinin başlayacağı tarihe kadar düzenlemenin geçmesi beklenmiyor. Bu sebeple maaşını alt sınırdan alanların fark ödemelerinin ayrıca yapılması bekleniyor. Geçtiğimiz Ocak ayında yapılan zammın fark ödemeleri 11 Şubat'ta ödenmeye başlanmıştı. Bu yılda fark ödemelerinin Ağustos ayına sarkması öngörülüyor. SGK tarafından ödeme programı yayınlandığında detaylar eklenecek değerli izleyicilerimiz. Zamlı emekli maaşları 2025 ödeme günleri. SSK emeklilerine maaş ödemeleri her ayın 17'si ve 26'sı arasında tahsis numarasına göre yapılıyor. Bağkur emeklileri ise maaşlarını 25 ila 28'i arasında alıyor. Ödeme takvimi değerli izleyicilerimiz her ay SSK ve Bağkurlu vatandaşlarımız ayın kaçında alıyorlarsa o tarihte gittiklerinde maaşlarını zamlı olarak alacaklar. Yalnız taban maaşın altında alanların farkı henüz yasa çıkmadığı için daha sonraki diğer aya sarkabilir. Memur emeklisi vatandaşlarımız maaşlarını ayın 1'i ile 5'i arasında aldıklarından onlar da yine maaş farklarını bu ay içerisinde alacaklar. Yine tarih belli değil değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.